Orada da yok. Gel oturma odası.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Minecraft. Emir böyle kaldı. Tamam. Çık. Tamam. Tamam.
Vurma.
Tamam.
Bana bana. Gel.
Oo kar.
Oo anne hadi.
Savaşı yaparız.
Tamam, kürek yapar mı?
Normal Survival'la karşınızdayız arkadaşlar. Yat kanka yat.
Aldım yapma. Bir yerden bir yere gitme.
Gel kanka bir, bir ağaç kes gel yanıma.
Şu ağaç kesin benim.
Ama yanıma.
Yapayım alayım. Ay bana sadece bunlardan var.
Biraz onlardan keseriz.
Benim ağacımı çalma lan.
Sen yanındakini mi kazıyorsun?
Hı-hı.
Hmm, tabii.
Çalmaya geliyor şerif. Abi yedi tane oldu, geliyorum yanına.
Dur dur.
Geliyorum.
Orada kal, şey yapacağım.
Adımız lan. Oğlum gel buraya evimizi yapak. Zaten kart topu savaşı. Aa inek.
Ne? Hani? Dur onu çiftleştir.
Oğlum etimiz var mı?
Var bende.
Ne?
Bak.
Aman çiftli. Kendini öldüreceğim diye şey yapıyorsun. Sen doğru ya. Allah'ım ya sen daha çok uzaktasın.
Gel gel beni takip et, çok mu?
Dur şu ineği öldüreyim.
Neyine?
İnek sen taramalı vuracağım. Tamam öldü.
İki et birini bana ver. Oha üç et birini bana ver.
Tamam. O karlı yer.
Hmm. Ama sakın karları kazma çünkü gelmiyor bak.
Biliyorum.
Dur hatta ben bir tane crafting yapayım.
Tamam o zaman yap. Gerek yok. Yapınca kaç tane oldu? Abi yedi dört daha.
Ben şimdi kendime bir kürek yapalım.
Bence de kürek.
Yaptım. Sen bir chest yap.
Chest yapıyorum. Dur daha yapmadım.
Ya da sen kürek yap. Sen de dirt topla.
Aa ben kürek yaptım.
Kürek yaptın mı? Ha kürek yaptıysan dirt topla.
Abi. Ha tamam.
Ev yapmak için.
Ben chest yapayım mı?
Chest yap, dirt de topla.
Tamam. Şöyle.
Kartoplarını bana ver.
Oğlum chest ne?
Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane tabii.
Bir tane.
Sen direkt topla. Sonra dağın üstüne de evimizi yapacağız.
Abi gel üç tane var.
Ne?
Hadi.
Kartopu chest'e koy.
Bana ne attım ben ya.
Bir sürü varmış.
Ben değil toplamam lazım. Evet,
Sonra ben de dedim.
O taştan, taştan direkt topluyor.
Tamam iki on altı olur.
Ha?
Kürem bitiyor zaten. Ne oldu?
Abi bana bir tane versene.
Kanka merak ediyorum. Kartopçu gençler. Sen bana at.
Abi ver. Yalnız gitmiyor. Oğlum.
Bug var mı diye baktım.
Ha. Oha beş tane mi ne kaldı ya?
Ben Gel.
Valla.
Ben bir tepeye çıkayım, araştırayım tepeyi, sen de burada durup topla. Çünkü benim şeyim bitti. Burayı. Hatta buradan böyle etraf falan incelerim. Güzel bir yer bulurum.
Oraya evimizi yaparız.
Ya aynen ben de.
Bir şeylerle konuş.
Evet arkadaşlar, şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. Like atın ve yorum yapın. Like like like. Buranın adı like.
Ya gel.
Buranın adı like.
Vurdum vurdum saydırdım.
Çocuk şarkı bile söylüyor. Like atın, like atın, yorum yapın.
Yak atın, yak yapın, yorum atın çok isteriz. Benim de kürem bitti. Ee, altmış tane oldu. Abi altmış iki yeter mi ya?
Yeter yeter. Oo, buradan üstü bayağı müthiş.
Abi ben boşuna gelmiyorum oraya.
Yine ben araştırayım. Sen de o arada bunu kürek yapıp tekrar yap.
Oo şimdi altmış dört oldu. Chest'e koyuyorum altmış dört diyor.
Hmm. Ben suya atlarım sonra. Aa koyun. Kanka suya koyun atıyorum, gebert.
Hani lan?
Aa koyun geberdi zaten. Git onun yününü al. Ben bu tarafta. Oo.
Nerede?
Oha üç koyun buldum şimdi. Tamam gebertiyorum oğlum burada ha.
Abi dört galiba.
Of.
Oğlum sen neredesin? Ben senin ismini görmüyorum.
Demeç yedim koyun Mal ben seni görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
Vuramıyorum.
Gel bak. Bak. Aa ben de seni görüyorum.
Açlıktan gebereceğim neredeyse.
Benim vallahi kalmamış ya.
Nasıl hepsini yedin mi? Şimdi tamam.
Oo! Abi!
Hı. Ne oldu? Aa. Onu da
Evet arkadaşlar yeni bir şey buldum.
öyle şurada güzel bir yer var. Tavuk mu gördüm? Öyle. Çok pis acıkıyorum ha.
Hani? Olsun.
Biraz da konuşalım.
Abi ben senin yanındayım ha.
Sıfır açık olunca acaba nasıl birisi oluyor?
Abi şu kadar üç açlık kalınca koşamıyorsun.
Oo burası çok güzel. Gel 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 buraya çok güzel.
Üç açlık kalınca koşamıyorsun. Hani?
Gel buraya gel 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 çok güzel. Eşyaları topla gel, eşyaları topla gel.
Olsun. Oğlum gel lan sen de gel.
Ben domuz buldum ha canım. Sen gel, ben domuzu öldüreyim.
Oğlum olurum.
Bu mu başlık anne? Ha, güzelmiş.
O ambalajı da versene bana.
Yani şey, öbür kartonu da alabilirsek iyi olur.
Ha? Ver. Kartını da ver.
Öldü. Çıkın. Abi ölmüşken eşyaları.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gel. Gel.
O şey al. Atma atma.
Al suyu atıyorum.
Oğlum atma.
Attım.
Al al kendi.
Al işte. Ekin bak oraya gitti.
Oğlum al işte ya.
Ya oğlum ya. Bunlar hepsi benim mi?
Evet.
Yeah. Çık git lan.
Ben yemek alayım kendime.
Sen de onu öldür.
Oğlum ya ama o yemeği benim.
E, gel atayım diyorum.
Şimdi ben ver ya, at. Ben at.
Ha, onu da sen benim de az.
Hayır ya, iyi tamam. O sende kalsın o zaman.
Oha! Abi benimki bu.
Ay ya ye. Ha o. Kanka o zaman seni yeme diyecektim. Al o zaman kanka benim.
Yok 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 ben senin için yapmam. Attım.
Oraya kadar gitmişken ooo buz var.
Hani?
Bu dünyayı. Bu dünya bu şeye on beş dakikalık falan yapacağım. Daha sekiz dakika olmuş.
Yok oğlum yemek falan.
Şimdi küçük bir
Konuşma lan.
ne oğlum ne? Sen git sen evi yap. Sen güzel ev yapıyorsun. Küreği bana at, ben tuttum.
Zaten çok az.
O zaman bir tane daha şey var mı? Odundan şey yap. Bak crafting table'ı da atıyorum. Da crafting table'ı odundan şey yap.
Ne?
Ee, ne onun adı? Odundan şey yap. Neydi?
Ne?
Kürek kürek. Ben doğru bakıyorum.
Odunda?
Kürek kürek.
Kürek yapıyorum, yapıyorum. Ay yapıyorum.
Yap yap bir tane.
Yaptım.
Ver.
Atayım mı?
Aha. Olmaz mısın?
Atayım alabiliyorsun bunda.
Ver.
Elimde çubuk var ama. Hı. Tamam.
Hayır ben öyle yapıyorum. Buraya mı?
Evet ya. Hayır. Oraya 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 küçük ya yap işte nereye.
Çok küçük yapayım.
Çok da küçük olmasın.
Ya şimdi o zaman orayı kırma.
Neden?
Ev yetmez.
Tamam. Ben o zaman diye o kanka canavarlar çıkıyor. O yüzden çabuk bir sığınak yap şuraya, küçücük olsun.
Küçük küçük yap. Sen de yardım et.
Öpün üzerinde şuraya oğlum benim yaptığım yere.
Odundan da kapı yaparım. Oo tamam ben. Sen yap, ben şeyleri kırıyorum. Tamam. Abi.
O ev oldu ha.
Zombiler gelmeden ev yaptık işte ya.
Şunları kapa kanka. Ya da versen, versen. Videoyu durdurayım ben.
Dur sekiz tane daha var.
Dur boş ver. Bende bug var.
Abi yardım neden yaptım? Ben sen sanmıştım ya. Neden yardım mesela?
Ha. Tamam geliyoruz. Evet arkadaşlar bir baskın yedim. Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Abi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.